Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Deneme bir iki üç. Şuraları bir koymayın artık, yeter. Yeter. Tamam, yeniden yapacağım ama. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen mücadele var. Mücadele tam bir saat sonra gelecek. Ben de size bugün yeni bir yapacağınız bir şeyleri göstereceğim. Ve gösterdikten sonra da yeni şeyler de yapacaksınız. Turbo Max gelmiş. Akçay Bali gelmiş. Akçay. Akçay'ın ana dilen Ahmet'in diyor sinamete. Aman iyi. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii ki de. Abi bu arada ben size bir şey diyeceğim. Bugün size çok bir taktik buldum ha. Bak onlara boşver. İnşallah hesabım ban yemez de, yani ban yerse yani çok kötü olur. Bunu iki kere denedim. Güç bir güç ligi maçını bilmeden maçtan ayrılır sürekli yaparsam bu güç ligine kalıcı olarak engellemesi. Yoksa da başka yerde bırakıp güç ligine geçici olarak uzaklaştırma bırakmaya devam eder. Uzun süre uzaklaştıkları zaman skoru azaltılacak. Bakın birkaç gün önce de yapmıştım. Bakın yüz gün önce yapmıştım. Bir, bir güç ligi maçından ayrıldım. Bunu tekrar et, etmen durumunda güç ligi maçlarına katılman engellenebilir. Çok sayıda maçı yarıda bıraktığın için güç liginden olarak uzaklaştırıldın. Geçici olarak uzaklaştırıldın. Maçları yarıda bırak devam edersen daha uzun süre uzaklaştırılır ve sürekli skoru azaltılacak diye bir şey verdi. Korkuyorum abi, hesabım inşallah kilitlenmez. Kilitlenirse Allah benim. Allah ben giderim. Neyse şimdi ben size mailleri göstereyim. Birkaç kişimiz yorumlara yazmış. Ee, şey benim hesabım yok da ne olur bana şu çağın hesabını teklif eder misin bilmem ya da hesabına girebilir miyim diyebilir. Onu diyor. Ben size göstereyim, göstereyim yine de göstereyim, göstereyim. Dur dur lan, buradan gösteririm, salak mıyım? Evet arkadaşlar görüyorsunuz, haber vermediniz. Haber vermezseniz olmaz bak. Evet, herkes girmeye çalışsın bakalım. Girsin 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 girsin.
Ya.
Adana merkez patlıyor merkez.
Gerçek mi abi video çekiyor?
Evet evet sen ne sandın?
Ama bir senden. Ha?
Pro yapmayalım. Abi yürü git ya.
Gerçek.
Adımız dur. Tabii ki de. Ne yapacak lan? Espore dört. Espore çağın yapalım. Espore neden çık? Es
Kralına kral, kral çağın yap.
Es iki çağın.
Woo.
Çağın R.
Gerçekten.
Devam et diyorum ve artık yeni adımız P E S iki çağın arkadaşlar. Evet. Burada değil de yani normal şeyde evet gösteriyoruz. Tamam, gördünüz mü artık yeter yani yeter. Bir de onun on bin kupalı Y B C gel bakalım. V S'ye gel diyeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. İnşallah istek reddetmez. Reddederse onu döverim. Reddederse bak.
Yepyeni bir tarz var burada.
Reddedecek.
No.
Şuna bak.
No. No.
Takım dolu. Ne takımı dolu oğlum?
No. No.
Bir Y B C açar mısın?
Ya.
Y B C koymuş adını, açmıyorsun. Sana yazıklar olsun, yazıklar.
No.
Takım işte göndermeden takım dolu.
Ya.
Allah senin cezanı. Neyse. Şunu bir daha bir deneyeceğim inşallah takım bir şey olmaz. Çıkıyor çok.
Öyle çıkıyorsun.
Allah. <laughs> Korkuyorum. Abi korkuyorum. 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 Aa. Korkuyorum abi. Korkuyorum, çok korkuyorum. Çık. İnşallah hesabım engellenmez. Gir. Tekrar gir. Abi korkuyorum ben. Korkuyorum. Hesabım engellenirse valla bir daha Brawl Stars videosu çekmem he. Gelin lan.
What?
İnşallah bir şey yoktur. Bir şey
Bu da
yok be.
ha
Uzaklaştırma gelmiş. Çok sayıda maç yarı bırakılan geçici olarak uzaklaştırıldı. Maçları yarıda bırakmaya devam edersen daha uzun süre uzaklaştırıldıktan ve rütbe skorun azaltılacak. Uzaklaştırıldık, on dakika oldu ya. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? <laughs> Bir anda hesabım engellendi sandım. Bak hesabım engellenirse valla bir daha Brawl Stars videosu çekmem valla. Giderim Çankopat'a çekerim artık. Güzelime. Sevgilime çekerim. Neyse biz hemen Çankopat'a girelim. Verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi. Verdi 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 verdi. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? <laughs> Ne bakıyorsun? Bu hesap nereden çıktı oğlum? Bu hesap ne? Abi Çankopat'ın adını da değiştirelim. Çankopat yapmayalım. Onun adını da değiştirelim.
Abi bir bana baksana.
Hep adları değiştirek abi. Buradaki adları değiştirek. Geri abi. Var verdi verdi verdi. Değiştiriyordur evet de on, on değil canım o. Ya olmaz yani. O da olmaz canım. Olmaz. Çankopat değiştir.
Ay şükürler olsun. Ay.
Hadi konuşma.
Yepyeni bir tas.
Aa!
S bir çağın.
Patladı.
Yani ben böyle hesapları arkadaşlar bir gibi bir iki üç gibi yapacağım arkadaşlar, ondan dolayı.
Şaka şaka.
Ölme eşeğim ölme yapmayayım yani.
Ne yazıyor? Çığın kapat.
Evet çağın kopat sana neyse.
<laughs>
Bak bana bir şimdi bak. Sana şimdi hesabıma bir şey göstereceğim. Supercell beni engelledi. Bana ceza yazdı.
Ee, o,
Supercell bana ceza yazdı. Brawl Stars'a giremiyorum. Bak ama burada gidiyorum şaka lan şaka. Ama daha sonra göreceksin ne karakterler var. Tam bunu da değiştirebiliyormuşuz.
e sen ona o kadarcık şey yaparsan Supercell bak abi beni hala engellemedi. Ben ona dedim, ben ona
Allah Allah ya. Allah Allah.
ben Supercell
Yalan yalan yalan. Sen yalan söylüyorsun.
Supercell benim mesajlarımı sildi. Ben yeniden yazdım. Ben yani meş
Ama sen göreceksin. Az sonra göreceksin koçum.
mesajlarımı ben siliyorum.
Neyse. Hadi hesabı değiştirelim arkadaşlar. Görüyorsunuz artık. Yeni nickimiz yani kaç yıllık nicklerim vardı ama artık adi nicklerimizi değiştirdik. Bir tanesi hesap olarak yapıyorum. S bir çağın, S iki çağın, S üç çağın. Espora çağınlar işte arkadaşlar bunlar. Espora bir çağın, Espora iki çağın, Espora üç çağın. İşte bunu yapın bence bizim takımdan olun. Espora Team mı yapsak arkadaşlar? Dur lan yeni kulüp oluşturacağım. Adı da Espora Team. Tamam mı? Tamam mı amirim? Tamam mı amirim? <laughs> Şaka lan şaka. Gül diye.
Abi bu çıkmıyor.
Ha ha çıkıyor. Ha ha inanıyorum. Ha çıkıyor ha.
Göstermiyor bu.
Şimdi delele. Sana hesabıma bak easy. Var ya.
Leon var.
Leon yok hayır. Bak dur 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 verdi verdi verdi.
Sen de.
Dur hayır sende yok. Sarı bak fakirim. <laughs> Fakirim. Le le dur lan. Le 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 gel sana role le.
Ey ey o big
Al sana al sana. V S'ye gelsene.
Ems, Ems, Ems.
V S'ye gelsene. Dur dur V S'ye gelsene.
Ems, ben Ems'i istiyorum. Ben Ems'i istiyorum. Ay, ay,
Sarı'nın bir şey olmaz arkadaşlar. Yani sizin bu olmaz. Hadi gel V S atalım mı sen?
hayır.
Ama bak yoksa bak ben size herkes, arkadaşlar Sare'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Sakın ama sakın unutmayın.
Ama ben Brawl Stars'la ilgili.
Bir tane bak Piper'a.
Hayır.
Bir yenge versus yenge yapacağız kızım. Yenge versus yenge.
Hayır.
Allah.
İstemem. Ben yengemi boş.
Niye? Tamam lan bak. Şimdi gel beni izle Sare bak.
Hayır.
Bak beni izle.
Ben TikTok'a bakacağım.
E tamam sen benim yanımda dur bak.
Tamam.
Adamlar Piper'la göt.
Ya, yanına duracağım.
<laughs> Arkadaşlar o gülüş kimin gülüşü? Hiç benim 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 benim. <laughs> Evet arkadaşlar, bir ve üç atarken ben bir ve üç atacağım. Evet, Allah lobi yapalım. Yallah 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 yallah. Sanki onu yürüyen onu. Yok geldiyse bizim işimiz yoktur. Gelin lan buraya şimdi siz bir gelin. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Bu benim bebeğim artık.
Kime şekil yapıyorsunuz?
Bu benim artık bebeğim.
Ya Sare yapma.
Allah seni kahretsin.
Bak şaka yapan Allah cezanı versin.
Ben bir TikTok'a bakayım.
Allah sizin cezanı. Kar. Bir tanesini atacağım var ya. Bak sana Sprout, sen bir kaşındın. Lan ne hemen de koruyor la. Baksana şu bo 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 boboya. Bobo geri. Oğlum nasıl vuruyorsun beni?
Bo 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 bo.
Hileci.
Ah canım evet. Şaka.
Bak yine Sprout'u koruyacak bak geri. Sen bir yat. Yat aşağı kardeş.
Ve Cemre Solmaz geliyor.
Senin Cemre Solmaz'ına var ya.
<laughs>
Sana Yeliz lazım sana. Sana, sana Yeliz.
Ya ben sende Minta'yı ne yapayım?
Hiç al. Büyünce aşık olursun ona.
Ya ne yapayım ben sende Minta'yı?
Ha, ne yapayım? Büyüyünce aşık olursun diyorum ben de.
Kız kıza aşık mı olurum?
Allah. Ya oğlum bunlar bana nasıl yapıyor? Ben o zaman aşık olurum.
La kime gitmiş?
Ne?
La gitmiş!
Lan sana ne vuruyorsun lan bağırsana.
Baba tamam kızma. Zaten şu an TikTok'ta veda yayını açtım. Yani TikTok'u bırakıyorum. Tamam oğlum kızmayacağım. Niye başladın, niye bırakıyorsun? İnsanlar eğlensin diye her şeyi yapıyorum ama videolarımı beğenmiyorlar, takip etmiyorlar.
Ooo, bir ve üç tamam kardeş.
Evet arkadaşlar, babam da artık benim arkamda. Eğer bir spor araba gelirse babama etek giydirip şov yaptıracağım. O eteği senin yayınında sana giydiririm. Abartma, sıçarım ağzına.
Allah seni.
Gözlerini
Yine senin Cemre'ne ben var ya. Cemre'nin babası öldüyse ölmüş. Anca mal mal çıktı hocaları çekiyor.
Babası
İyi de onu. E şaka lan şaka gül diye.
Baba babası ayet.
Ne?
Onun babası ayet.
Ben ben hayatta olmadığını düşünüyorum.
Bak Cellat Berke Berk demiş ki Berk demiş ki artık ona sen ayrıl.
Aşık oluyorum ben demiş. Cellat otuz altı ilk başlattı lan. Keşke. Evet arkadaşlar ilk bir ve üçümüz e, tamamlanamadı. Evet karşıda botlar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Botların anasını satayım, önde gideni var.
Güzel.
Ama sek ama sekiz bit hile abi, hile.
Yine Cemre Solmaz geldi.
Hani Cemre'ne okuyacağım ha.
Bak. Bir tane Suzy
Ya çok tatlı ya Ceren.
Sen bilmem hangisi güçlü, her tarafında doydum. Lan bir yürü git ya. Ya bir yürü git.
Bilmem hangisi tatlı.
Bana yazık oldu. <laughs> Bot. Lan bot. Ya bot nasıl ölmüyorsun? Evet arkadaşlar bugünkü mal çıkardı çık çık çık.
Heh, Özgür.
Çık kızı ben de yemiyorum. Kabra. Bir tane şarkı açsana.
Abtu.
Abtu değil lan, Tuğba Tuğba.
Abtu. Eski mi yeni mi? Yeni.
Ya Abtu ne var? Ki?
Cemre Solmaz'ın eski hali yeni hali.
Eski halini de sokmuşlar.
Yeni hali. Oha ya.
Evet arkadaşlar şimdi bugün sizlerle bir tane kızla tanıştığımı göstereyim.
Abi Cemre Solmaz
Yanımdaydı bakalım.
Bir insanın canı nasıl daha önce
Bak bu arkadaşım Mordin Emre altmış dört.
Seni gerçekten o kadar çok seviyorum ki.
Buse abla.
Bunu sana da
Buse mi? Buse abla içine.
Öyle bir şey.
İçine yaparsın.
Seni gerçekten o kadar çok seviyorum ki.
Takip.
Bunu kendime de sana da anlatamıyorum. Öyle bir
Taksini Erdin'i Adrenali. Çık Kabrat. Çık. Evet arkadaşlar şimdi
Abi bir tabletimi versene.
Niye?
Bir tabletimi ver.
Abi bir ver.
Evet sekiz diye bir kulüp var.
Bir ver tabletimi. Ya ver.
Ya bağırıyorsun ya. Ay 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 arkadaşlar Sarı'nın kanalına bence abone olmayın. Neyse evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Neyse lan hadi gelin devam edelim. Bir gün bir tane çocuğun biri bana mesaj at dedi lan. Bu çocuğu burada çıkar abi. Çocuk burada çıkar. Lan!
Allah'ım daha neresinden çıkacak acaba?
Oha!
Buradan, buradan yürü git buradan kendini Allah seni kahretsin. Yürü git. Karpuz yemeyi seviyor musun? Bir yoruma yazar mısın? Ama
Arabiklere bak. Arabikler versus atıyor. Evet Arabikler versus Arabikler ve Türk geliyor ve evet bu Nani ne yapıyor şu anda? Ben Nani ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun bu? Salak gibi geziyorsun sen de çakma atmışsın. Ne yapıyorsun lan sen de? İzbik. Evet ve maç bitiyordu. Knockout zafer bitti. Sizin size yazıklar olsun. Artı altı almış lan. O nasıl bir sekiz lan? Bende öyle bir sekiz bit yok. Evet. Evet bakıyoruz Türkler ve Arabikler. Ne yapıyorsunuz Arabik Bey? Ne yapıyorsunuz? Arabikler e, birbirlerini öldürmeye çalışıyor. Arabikler sokuyordu. Evet. One man squad. One man squad. One man pukat. Bakın.
En sevdiğin TikToker? En sevdiğin
Anladım.
İkimiz baş başa, dinle beni son bir kez hatırla yar. Kaç yara söyle kaç yara, söndürdüm içimde sen olmadan. Bak bana ikimiz baş başa.
Bak bana ikimiz yan yana.
Pembe.
Hayır, önce söylemek lazım bak.
Ma, turuncu.
Turuncu.
Görüp söylüyorsun ama.
Ya ben, ben önce söyledim. Bak bir daha bak. Önce söylemek lazım.
Evet maç bitiyordu.
Hayır.
Evet Max geliyor.
Yeşil.
Max, Max ne yapacağını bilmiyor. Max, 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 Max verdi verdi verdi. Evet Max geçiyor. Max, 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 Max.
Mavi, sarı.
Max. Ve evet Esat geliyor. Esat. Esat'ı izleyelim. Esat, Esat, Esat. Evet. Esat ne yapıyor? Esat vuramıyor gibi. Vuruyor gibi. Vuruyor.
Geçene bu.
Vuruyor.
Al işte. Kalp atana bu. Sarı çıktı. Takip edene bu. Paylaşana bu.
Eğer hepsini yapana da bu mu verir?
Hepsini yapana bu.
Dur dur. Baştaki.
Geçene bu.
Abi şey şey yapıyorlar ya yumurcuklar.
Bir. Evet, kazananlar kırmızı takım oldu. Evet, Türkiye kazandı. Türkiye versus mavi takım. Türkiye kazandı. Türkiye. Türkiye.
Oğlum bir görün lan. Çok Kızım İngilizce saymayı biliyor musun sen?
Evet.
Say bakalım ona kadar.
Evet, başlıyordu maç. Maç başlıyordu. Evet, yapıyor. Yapıyor, yapıyor. Evet, ne oluyor? İki tane Rico birbirine kaçıyor. Bir, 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 bir öldürüyor.
Kızım İngilizce saymayı biliyor musun sen? Say bakalım ona kadar.
Ee, evet, sen ne yapıyorsun burada Albayruf Bey? Evet, Albayruf Bey ne yapıyor? Sonra Colette var. O nasıl bir mermi atışıydı? Hiç ben şaşırmıştım. Nasıl yani? Nasıl yapıyorsunuz bunu? Demeye çalıştım. Evet, gidiyor gidiyor. Verdi verdi verdi.
Ne alaka? Ama biraz güzel. Birinci sette şeker hastası oluyorsunuz, ikinci sette beğeniyorsunuz, üçüncü sette bağımlısı oluyorsunuz. On üzerinden dokuz buçuk veriyorum.
Evet, golü pasını vermedi. Evet. Albayraf alıyor. Pasını verecek mi gibi? Evet. Rico almaya çalışıyordu. Evet, gidiyor. Evet evet. Jiroskopu açıp. Evet, vuruyor. Alıyor. Vuruyor. Bot gibi kaldı artık. Emoji attı. Rico emojisi vurmayın diye. Vurmayın diye emoji attı. Evet. Bu nasıl bir şey yapılıyor? Nasıl yani?
Seni seviyorum. 사랑해.
Evet. Gidiyor da. Maç bitecek gibi. Hepsi arkadaş oldu. What? Nasıl oluyor?
Te quiero.
Hepsi arkadaş. Oğlum biz bir gidiyorduk. Hiç şey yapmıyorlardı. Adamsın Colette. Adamsın Colette. Adamsın Colette.
Seni seviyorum. 사랑해.
Evet, hepsini hallediyor artık.
Tamam, siz Atatürk'ü sevmiyorsunuz. Hatta saygı duyulacak yerde saygı da duymuyorsunuz. Ama hiç sıkıntı yok. Biz Atatürk'ün evlatları olarak onu çokça seviyor ve çokça saygı duyuyoruz.
İki kardeş tek millet.
Tamam, siz Atatürk'ü
Çok yorucuyum. Biberi benim de yapmam lazım arkadaşlar. Yapmazsam içimde kalır. Vallahi billahi. Başlıyorum o yüzden. Ben sizin için boşalttım. Labnemi aldım.
Evet. Bunlar ne yapıyordu? Şimdi savaşıyor musunuz? Bu Rico niye bot gibi kaldı? Bu Rico'nu var ya. Bu Rico inşallah eksi yer. İnşallah eksi yer. Sinirlen. Sinirlen. Vur onu bir.
Çok güzel. Çok yorucuyum. Biberi benim de yapmam.
Luna, seni nasıl mutlu edebilirim? Bana gidelim. Okey. Okey. Oh, thank you so much. Diaz.
Yeah.
<laughs> Seni nasıl mutlu edebilirim?
Um,
Hadi gidiyoruz. Okey. <laughs> Rakan, seni nasıl mutlu edebilirim?
Ve maç berabere kaldı. Berabere kalan maç. Evet, berabere maç kaldı ve bitiyordu. Evet, vuruyorlardı birbirlerine ve maç bitiyordu.
Buyurunuz efendim. Yiyebilirsiniz.
Videomuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.
Davre, seni nasıl mutlu edebilirim?